Evvela İslam aleminin ve bütün Türkiye'mizin, milletimizin, Urfa'mızın Hicri yıl dönümünü tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bildiğiniz gibi Şanlıurfa Aşevi olarak bizler hizmete devam ediyoruz. Bugün bayramdan sonra da sıcak yemeklerimiz devam etmektedir. Bugün evvela Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu şad olsun. Buna binaen bizim bir yıl önce 9 Ağustos dediğimizde değerli abimiz, değerli büyüğümüz ve bizimle beraber burada her kademede çalışan, emeği olan hem Urfa'ya hem Türkiye'ye hem bizlere değerli hocamın, Aziz hocamın vefatının yıl dönümüdür. Bundan dolayı cennet mekan inşallah Firdevs-i Ala'da beraber oluruz. Onu inanıyorum ki kendisinin yeri Cennet-ül Ala'dır. Bugün de kendisinin adına yönetim kurulu adı olarak hepimiz kendisinin ruhuna şad olsun diye helva pişirdik. Ve bu helvaları da bizden yemek alan kardeşlerimizin tüm ailelerine yetecek şekilde yönetim kurulu adına bu helvayı dağıtıyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak kendisinin yerini cennet mekan eyler. Biliyorsunuz ki biz aşevi olarak hizmetlerimize devam ediyoruz, devam edeceğiz. 365 gün burada sıcak yemeğin çıkmasını Şanlıurfalı kardeşlerimizin sayesinde ve bunun yanında Türkiye'nin tüm kardeşlerimiz dünyadan veya Türkiye'den, başka yerden, Almanya'dan veya başka devletlerden buraya gıda olarak, kurban olarak gönderiyorlar. Bunun aracılığıyla bize yardım eden tüm kardeşlerime şükranlarımı arz ediyorum. Biliyorsunuz ki burası dul, yetim, fakir, fukaranın kapısıdır. Bu kapıda bizler de bir köprü olarak devam ediyoruz yönetim kurulu adına. Bizler de bu hizmette birer hizmetkar olarak devam ediyoruz. İnanıyorum ki devletimiz, belediyelerimiz bizim yanımızdadır. Milletimiz de bizim yanımızdadır. Bundan dolayı tüm buraya hizmet eden ve yardım eden kardeşlerimize ve buradan yardım alan dul, yetim, fakir, fukaraya teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah hicri yıl dönümleri hayırlara vesile olur. Bundan dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.